Merhaba Bianka. Selam, oyuncaklarımı plaja getirdim.
Oo, bu da ne?
Rüzgar, kum, kum fırtınası. Sıkı tutunun.
Bip bip, yardım edin, buradayım.
Basi. Oh, seni buldum. Gidip diğerlerini kurtaralım. Aa, gidemiyorum.
Sen de kuma batmışsın.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ay, iyi ki geldiniz. Kurtarın beni. Buraya saplandım. Bianka, evet, az kaldı. Biraz daha kaz. Kürekle, evet, biraz daha.
Anne, tamam oldu.
Oley!
Yaşasın.
Arabalarım nerede? Bu da ne? Göster bana.
Aha, bu benim arabam. Hadi yıkayalım. Tamam, onu temizledim.
Oo, yarış arabası. Bakalım nasıl gidiyor?
Bu sizin mi?
Evet, teşekkürler Bianka. 2.
Hey, bir tane daha buldum.
Bir balık. Balık kumda yüzemez ki. Hadi onu suya atalım. 3 arabayı bulduk. Kaldı 5. Aramaya devam edelim. Kim var orada? Guru.
Guru burada.
Vücudu burada. Oo, bak işte gözü de buradaymış. Biraz kirlenmiş ama iyi durumda.
Brrr, çok soğukmuş su. Ay. Oh, su çok iyi geldi. Birileri eksik. Evet.
Ben buradayım. Kurtarma ekibi geldi. Yakala onu. Hadi, hadi. İşte oldu. <laughs> Herkes burada mı? Saymama yardım eder misin? 1, 2, 3, 4, 5, 1.
1, 2, 3, 4, 5. Herkesi kurtardık. Ay, ben acıktım.
Pizza. Çikolatalı.
Evet. Ve çilekli.
Hadi içinde ne varmış bakalım. Çikolata ve...
Çilek, çilek.
Hadi tadına bakalım. Annesine yardım eden herkes her zaman lezzetli bir ödül kazanır.